Sevgili dostlar, bugün yüreğimizde derin bir hüzün ve büyük bir gurur var. Vatanı, bayrağı ve inancı uğruna canını ortaya koyan kahraman ecdadımız Çanakkale'de destan yazdı. O gün cephede savaşanlar sadece düşmana karşı değil, açlığa, susuzluğa, yokluğa ve türlü zorluklara karşı da mücadele ettiler. Ama hiçbir zorluk onların iman dolu göğsünden, vatan sevgisinden ve fedakarlığından daha güçlü olamadı. Çanakkale sadece kazanılmış bir savaş değil, bir milletin yeniden doğuşudur. O günler olmasaydı bugün biz de olmazdık. O kahramanların sayesinde bugün bayrağımız dalgalanıyor, ezanlarımız okunuyor. Onlar vatan sağ olsun diyerek geride ailelerini, hayallerini, sevdiklerini bıraktılar. Ama gittikleri yerde Rabbimizin en güzel mükafatıyla karşılandılar. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: AllahYolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar diridirler. Lakin siz bunu bilemezsiniz. Bakara Suresi 154. ayet. Şehitlerimizin bizim gözümüzde toprak altında olduklarını zannetsek de onlar Allah katında diri ve mükafatlandırılmışlardır. Peygamber Efendimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, de şöyle buyuruyor: AllahYolunda öldürülen kimse şehittir. AllahYolunda can veren kişinin günahları borç dışında affolunur. Müslim, İmare 188. Bu vesileyle başta GaziMustafaKemalAtatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Çanakkale'de ve vatanın her köşesinde canını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Rabbim bizleri onların yolundan ayırmasın, vatanımıza, bayrağımıza ve imanımıza sahip çıkmayı nasip etsin. Şehitlerimizin ruhu şad, mekanları cennet olsun. Amin.